Yeşil Robot'tan herkese selamlar. Bugün sizler için hazır okulların açılmasına da az bir vakit kalmışken fiyat performans yönünden öne çıkan tabletleri listeledim. Tabletler özellikle kalemi de olduğu zaman okul tarafında çok kullanışlı hale geliyor. Özellikle P D F üzerine not alma gibi konularda hayatı çok kolaylaştırıyor. Çünkü sırtınızda beş altı tane kitap taşımak yerine sadece bir tane tablet taşıyarak okula gittiğinizde bütün işlerinizi halledebiliyorsunuz. Bu yönüyle çok pratik özellikler sunuyor. Hadi gelin fiyat performans konusunda öne çıkan tabletlere yakından bakalım. Aşağıdaki açıklamalar kısmında da sizler için link bıraktık. Bıraktığımız linkten güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk sıradaki tabletimiz listemizin en uygun fiyatlı tableti altı bin yedi yüz elli T L'ye Xiaomi Redmi Pad S E. Xiaomi ülkemizde fiyat performans yönünden öne çıkan telefonlarıyla biliniyor. Aynı zamanda tablet tarafında ise fiyat performans konusunda gerçekten güzel işler çıkarıyor. Xiaomi Redmi Pad S E de onlardan bir tanesi. Full H D çözünürlükle birlikte geliyor. Snapdragon altı yüz seksen işlemcisi bulunuyor. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama ile birlikte geliyor. Ders videoları, P D F'ler ve kullandığınız diğer uygulamalar arasında geçiş yaparken sekiz gigabayt RAM gerçekten çok performanslı bir deneyim yaşatacaktır. iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanı ise okul notlarınızı ve ders videolarınızı depolamak için gayet yeterli. Ayrıca sekiz bin miliamper bataryası ile gün boyu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gelelim listemizin ikinci sıradaki tabletine, Samsung Galaxy Tab S altı Lite. Samsung iki bin yirmi dört yılında S altı Lite'ın yeni bir sürümünü çıkardı. Tabletin genel olarak her şey aynı gibi gözükse de donanım tarafındaki bir iki farklılıkla yenilenen özellikleriyle birlikte güncel bir tablet olduğunu söyleyebiliriz. on nokta dört inç Full H D bir ekrana sahip. Ayrıca dört gigabayt RAM, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt olmak üzere hafıza seçenekleri de bulunuyor. Bunlar bana yetmez derseniz bir terabayta kadar S D kart desteği sunuyor. Samsung'un Exynos on iki seksen işlemcisine sahip, üç renk seçeneği bulunuyor. Çift hoparlöre sahip, Dolby Atmos desteği var. Ayrıca Quick Share ile fotoğraf, video ve belgelerinizi hızlı ve kolay bir şekilde paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu cihazın öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de S Pen. S Pen ile birlikte hem defter olarak kullanabilirsiniz, aynı zamanda P D F'lerinizin üzerine küçük notlar çıkarabilirsiniz, sorular çözebilirsiniz. Ayrıca illüstrasyonla uğraşan kişiler ise indireceği uygulamalarla birlikte farklı fırça tipleri, farklı kalem tipleri kullanarak çizimler yapabilir. Samsung Galaxy Tab S altı Lite'ın iki bin yirmi dört versiyonunun fiyatı sekiz bin T L. Üçüncü sıradaki tabletimiz Poco Pad. Poco markasının ürünlerini uygun fiyatı ve yüksek performansıyla biliyoruz. Aynı şekilde tablet tarafında da yüksek performans, görüntü kalitesi ve depolama alanı sunuyor. Aynı zamanda uygun fiyatıyla rakiplerin önüne geçiyor. on iki nokta bir inç ekran boyutuna, yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip. Aynı zamanda iki nokta beş K çözünürlük sunuyor. Bu da demek oluyor ki izlediğiniz dizi ve filmlerde Tükettiğiniz içeriklerde ve ders videolarında çok daha fazla detay göreceğiniz anlamına geliyor. Fiyat performansın en büyük örneğini Pocopad'de gösterebiliriz. Muazzam bir çözünürlüğe sahip ve performans tarafında da bunu aratmayacak şekilde Snapdragon yedi S Gen iki işlemcisi bulunuyor. on bin miliamper bataryası, otuz üç watt şarj desteği, Dolby Vision ve Dolby Atmos destekli, yani ödediğiniz ücretin sonuna kadar hakkını alabiliyorsunuz. Bu yönüyle Poco Pad öne çıkıyor. Pocopad'in fiyatına gelecek olursak on bin T L bandında. Ayrıca kanalımızda da kutu açılış videosunu bulabilirsiniz. Geçelim bir sonraki tablete. Sıradaki tabletimiz ise Samsung Galaxy S dokuz F E Plus. Tabii fiyat farkı da var fakat Tab S altı Lite'de eleştireceğimiz özelliklerin bu tarafta giderildiğini görüyoruz. Çok daha yeni ve güçlü bir tablet. on iki nokta dört inç doksan hertz ekrana sahip. Samsung'un bu tabletlerindeki ekranı düşük mavi ışık sertifikasına sahip. Peki bu ne demek oluyor? Telefonlarımız ve tabletlerimiz mavi ışık yayıyorlar. Mavi ışığı ne kadar iyi filtreleyebilirsek o kadar göz sağlığımız için iyi bir şey yapmış oluyoruz. Hatta benim gözümde görmüş olduğunuz gözlükte de mavi ışık filtresi bulunuyor. Tab S dokuz F E Lite modelinde kendinden filtreli bir şekilde düşük mavi ışığa sahip. Bu da demek oluyor ki ders videolarınızı izlerken, bir konu üzerinde çalışırken ve içerik tüketirken çok daha az bir şekilde mavi ışığa maruz kalacaksınız. Bu da göz sağlığınız açısından gerçekten çok önemli. Ayrıca D C I P üç renk gamının tamamını destekliyor. I P altmış sekiz sertifikasına sahip. Yani I P altmış sekiz sertifikası ne oluyor? Siz bir çizim yapıyorsunuz veya not alıyorsunuz. Yan tarafta da çayınız, kahveniz veya suyunuz duruyor. Bunu çoğu kişi yaşamıştır. Bir anda eliniz çarpar ve çayınız, kahveniz dökülür. Bilgisayarınıza, tabletinize zarar verir. Bu tarz durumlardan kesinlikle kurtarır diyemeyiz. Fakat zarar görme ihtimaliniz daha az olur. S Pen Creator Edition desteği ile birlikte işlemci tarafında Exynos on üç seksen, ayrıca on bin doksan miliamper batarya ile birlikte geliyor. on iki nokta dört inç ekranı Full H D çözünürlüğe sahip, sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı bulunuyor. Ayrıca S D kart desteğiyle de depolama alanınızı yükseltebiliyorsunuz. Tabletlerle ve bilgisayarlarla dışarıda iş yaparken güneşten dolayı ekran parlaklığımızın çok düşük kaldığı zamanlar olabiliyor ve bu durum işlerimizi aksatabiliyor. Fakat Vision Booster desteğiyle birlikte Tab S dokuz F E Plus'ın bu tabletle dışarıda çalışmak çok daha rahat bir hale geliyor. Dış mekanlarda ekranınızın parlaklığını ekstra olarak artırabiliyor. Listemizin sonuncu tableti olarak on beş bin T L etiket fiyatına sahip. Tabi bu fiyatlar değişmiş olabilir. Aşağıda açıklamalar kısmına bıraktığımız linklerden güncel fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve Yeşil Robot kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.